Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan musakka yapacağız. Malzemeler: dört beş adet patlıcan, iki baş soğan, dört beş diş sarımsak, iki yüz elli gram kıyma, beş altı adet sivri biber, bir adet domates, kızartmak için sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber ve tuz. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce patlıcanların baş kısımlarını kestikten sonra çizgili olarak soyalım. Kesme tahtasının üzerinde bir buçuk iki santim kalınlığında iri iri doğrayalım. Doğradığımız patlıcanları genişçe bir kaba koyalım. Kesme tahtasının üzerinde iki baş soğanı küp küp doğrayalım. dört beş diş sarımsağı da soğanla beraber doğrayalım. Ardından genişçe bir kızartma tenceresine bol sıvı yağ koyalım. Kızartma yağı sıçramasın diye içine bir miktar tuz atalım. Yağ iyice kızdıktan sonra patlıcanları teker teker kızartalım. Arkalı önlü doğramış olduğumuz bütün patlıcanları kızartalım. Bir tencerenin üzerine süzme teli koyduktan sonra kızaran patlıcanları teker teker alalım. Patlıcanın içine hapsettiği fazla yağı süzgü sayesinde bir kısmını akıtabiliriz. Tencerenin altında biriken yağları tekrar kızartmamıza devam etmek için tavanın içine ilave edebilirsiniz. Patlıcanları kızartma işlemini bitirdiyseniz tencerenin dibinde kalan yağ ile soğanlarımızı kavurmaya başlayalım. Soğanlar biraz pembeleştikten sonra iki yüz elli gram kadar kıymayı içine ilave edelim. Kıyma ile soğanları biraz karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp ocağın altını kısalım. Ardından ince ince doğradığımız sivri biberleri de içine ilave edelim. İç harcının yanmaması için aralıklarla karıştıralım. Tuz, karabiber ve pul biberini ilave edelim.
Son olarak da bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçasını harcımızın içine ilave edelim. Bir müddette harcımızı bu şekilde karıştıralım. Harcımız biber salçasıyla bir müddet daha piştikten sonra ocağın altını kapatalım. Geniş bir tencerenin içine süzgüde yağlarını süzdüğümüz patlıcanları dizelim. İlk katı dizdikten sonra iç harcından üzerini kaplayacak şekilde ilave edelim. İç harcını ilave ettikten sonra tekrar bir kat daha patlıcandan dizelim. Patlıcan ve iç harcımız bitene kadar devam edelim. En son üzerine kesme tahtasının üzerinde ince ince dilimlediğimiz domatesleri ilave edelim. Domatesleri patlıcanların üzerini kaplayacak şekilde ilave edelim. Yemeğin üzerine bir su bardağı su ilave edelim. Tencereyi ocağın üzerine koyalım. Orta ateşe ayarlayalım. Aralıklarla yemeğin pişip pişmediğini kontrol edelim. Yemek suyunu çekmişse pişmiş demektir. Yemeğin suyunu tamamen çekmesini beklemeyin. Birazcık ekmek bandıracak kadar su bırakın. Patlıcan musakkamız hazır. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Gerçekten harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.